Merhaba hocam.
Merhabalar, İyiyim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Hocam bu haftanın konusu dudak dolgusu. Dudak dolgusu nedir?
Dudak dolgusu, dudağı şekillendirmek veya hacim kazandırmak için yaptığımız e, dudağın kırmızı bölgesine ve çevresine yapılan dermal dolgu işlemidir.
Hocam yine önemli sorulardan bir tanesi. İnsanlar dudak dolgusunu neden yaptırır?
İnsanlar, e, birçok kişinin farklı talebi olabiliyor. E, yaşla beraber dudak hacmini kaybedebiliyor, dudak çevresinde çizgilenmeler olabiliyor, dudakta çizgilenmeler, kuruluk ortaya çıkabiliyor. Bazen dudakta asimetriler olabiliyor. E, veya kişi bu şikayetleri olmasa dahi e, dudak yapısı yüzüyle çok orantılı değilse kişi o altın oranı sağlamak için de bize başvurabiliyor. Biz burada ne yapıyoruz? Bazen dudağı şekillendiriyoruz, e, dudağa hacim kazandırıyoruz, dudak kontürünü daha belirgin hale getiriyoruz. Dudak çevresindeki e, ağzın kenarındaki sarkmaları dolguyla düzeltmeye çalışıyoruz. Daha nemli, daha e, parlak bir e, dudak e, ve altın orana uygun bir dudak e, yapısını sağlamaya çalışıyoruz.
Hocam, e, dudak dolgusu ne kadar kalıcı bir yöntemdir?
E, hyaluronik asit kullandığımız dudak dolguları e, altı ay ile bir yıl e, dudak dolgusu materyaline göre, kişinin yapısına göre e, maksimum bir buçuk yıla kadar e, sürebilir. E, hyaluronik asit e, ciltte zaten var olan ama yaşlanmanın etkisiyle giderek azalan bir madde. Biz bunu dolgu yöntemiyle e, dudağa enjekte edebiliyoruz. E, ancak kalıcı yöntemler de var. E, silikonla dudak şekillendirme veya kişinin kendi yağ dokusunun alınarak saflaştırılarak dudağa yerleştirilmesi gibi. Bunlar kalıcı yöntemler. Ama biz dermatolojide e, günlük pratiğimizde kullandığımız hyaluronik asitli e, dolgu çeşitleri. E, bunların da süresi e, dediğim gibi e, altı ay ile bir buçuk yıl arasında değişiyor.
Hocam, e, dudak dolgusu ile dudak botoksu birbirinden farklı işlemler mi?
Evet, birbirinden farklı. Adı üzerinde dolguda bir madde e, dermal bölgeye enjekte edip yerleştiriyoruz. Ama botoksta botulinum toksini uyguluyoruz. Botoksu nereye yapıyoruz? Dudağa değil, dudak üzerindeki e, barkod çizgileri dediğimiz kıvrımlara botoksu yapıyoruz. Bazı kişiler bu e, dudak hareketlerini çok fazla yaptığı için e, burada belirgin çizgilenmeler olabiliyor. E, Buraya botoks yaparak gevşetebiliyoruz. Bu gevşetme sayesinde de dudakta bir e, yukarıya doğru bir kalkma oluşabiliyor. Çünkü kasılma azalıyor, bir kas gevşemesi sağlıyoruz. Bu da aslında Dudağın e, genişlemesine, e, hacim kazanmasına fayda sağlayan bir e, yöntem.
Hocam, dudak dolgusu zararlı bir işlem midir?
Dudak dolgusu doğru teknikle, doğru materyalle, kaliteli materyallerle yapıldığı sürece, hijyenik bir ortamda ve ehil ellerde yapıldığı sürece dudak dolgusu zararlı bir işlem değildir.
Hocam, e, kaç yaşından itibaren kişiler dudak dolgusu, insanlar dudak dolgusu yaptırabilir?
Yasal olarak on sekiz yaş, çünkü on sekiz yaş altında veli izni almak gerekiyor. on sekiz yaş üzerinde herkese eğer bir kontraindikasyon, yani böyle bir buna engel bir durum yoksa herkese yapabiliriz. Kontraindikasyonlardan da bahsedebiliriz. Gebelik durumunda yapmıyoruz. Hastanın uçuk öyküsü varsa, aktif enfeksiyonu varsa dudak etrafında veya sistemik bir enfeksiyonu varsa, kronik iltihabi bir hastalığı varsa da dudak dolgusu yapmak istemiyoruz.
Hocam, dudak dolgusu tipleri nelerdir?
Çok çeşitli dudak dolgusu tiplendirmeleri var günümüzde. Afrodit dudağı, Venüs dudağı, Hera dudağı gibi mitolojik isimlerden esinlenilmiş dudak dolguları var. Son dönemlerde Russian lips dediğimiz Rus dudağı, Fransız dudağı gibi değişik şekillerde yaptığımız, isimlendirdiğimiz dudak dolguları var. Ama biz yine hastanın yüzüne uygun şekilde, simetri, yüz simetrisine uygun bir şekilde hastayla da iletişim halinde olarak en uygun, en güzel dudak dolgusunu yapmaya çalışıyoruz.
Dudak dolgusu sonrası <clears throat> e, eski haline dönüş mümkün mü?
E, tabii ki sonuçta dudağa hyaluronik asitli dolgular geçici dolgular. Yavaş yavaş bu hyaluronik asit eriyecek ve kaybolacaktır. Dokuyla uyumludur. Yaklaşık altı ay ile bir buçuk yıl dedik. Ortalama bir yıl içerisinde dudaklar tamamen normal haline dönecektir.
Hocam, e, dudak dolgusu uygulaması sonrası dikkat edilmesi gereken konular nelerdir?
Evet, biz hastalarımıza yaklaşık üç gün boyunca çok sıcak ve çok soğukla temas etmemelerini, çok sıcak soğuk gıdalar tüketmemelerini, yumuşak bir diyet almalarını öneriyoruz. Dudaklara hassas davranılmasını, travmadan kaçınılmasını yine öğütlüyoruz. İlk bir iki saatte çok fazla oynamamak, büzüştürmemek, ovalamamak da yine tavsiyelerimiz içerisinde.